Minişte, Minişler Market'te videomuz başlıyor. İyi seyirler. Baba, ben de bugün seninle işe gelebilir miyim? Tamam kızım, gel. Hadi gel dükkanı açalım. Çıkar. Baba, hadi bana bir iş söyle. Bak burada bir süpürge var. Bununla e, dükkanı süpür. Baba, ben gerçek bir iş istiyorum. Al sana gerçek bir iş. Ben her sabah yapıyorum bunu. Üf. Tamam baba. Arkadaşlarımı çağırayım da bir şeyler yiyeyim bari ya. Babama gelmeden önce söz verdim ama neyse. Da ters dönünce hiç rahat süpürmüyor. Heh, daha rahat. Baba ben yoruldum. Kolum ağrıdı. Nasıl yoruldun? Ben her sabah bu koca dükkanı silip süpürüyorum. Sen şuradaki tam bir noktayı süpürünce mi yoruluyorsun ya? Yazık, gerçekten yazık. Üf ya. Tamam, ben sonra devam ederim. Elimin ağrıması geçince. Baba burada tuvalet var mı ya? Çok tuvaletim geldi de. Bak şuradan sağ e, köşeyi dönünce bir tuvalet var. Oraya gidebilirsin. O da dükkanın sayılır neredeyse. Parasız ya. Tuvalet dediği de dışarı tuvaleti yani. Bir şey mi dedin? Yok yok, bir şey demedim. Aman işe getirmekle kötü bir şey mi yaptım acaba ya? Bana az önce laf soktu gibi görünüyordu. Neyse ben işime bakayım. Ben geldim. Ya kızım benim iki dakika işim çıktı da. Ben gelene kadar dükkana bakar mısın? Hiçbir şey yemeyeceğine söz ver ama. Söz vermiyorum. Neyse ben bunu söz olarak sayıyorum. Yarım saat işim çıktı. Dükkan sana emanet. Hmm, şimdi kesin arkadaşlarım gelecek. Ay ay. Ay kanka ne yapıyorsun ya? Korktum be. Ee, bugün ben babamla işe geldim. Ve bir sürü güzel iş yaptırdı bana. Aa, neler yaptırdı? Ay şimdi söylemeyeyim, kıskanırsın ya. Tamam tamam. Şey, e, baban nerede? Yarım saat çıktı, ne oldu? Bir şeyler yiyelim mi? Hayır ya, tabii ki de hayır. Babam bana izin vermez. Neyse neyse, o anlamaz. Üf, tamam.
Hadi gel bak. Şurada bir şekerler var. Onlardan gizlice bir şeyler alalım. Babam fark etmez bile. Tamam gel. Sana göstereyim şekerler bak burada. O popit de mi var sizin dükkanda? Evet. Ya da neyse. Gel bir yudum alalım şunlardan birkaç. Hiçbir şey fark etmez. Gel şu popitlerle de oynayalım. Ben hep oynarım çocuğum. Sen git oyna. Benim evde bir sürü var. Benim de var. Gel. Kıskanacağım. Bu kadar yeter ya, canım sıkıldı. Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Neyse yaramazlık yapmadık. Yarım saat sonra. Baba sen ne ara geldin? Daha on dakika olmadı mı? Ay. Yo. Yarım saat oldu ya kızım. Hatta on dakika geçti. Tamam baba. Baba ben kasaya geçmek istiyorum. Hayır sen kasaya geçemezsin. Daha. Tamam. Lütfen baba lütfen lütfen. Hayır geçemezsin kızım. Sen daha çok küçüksün. Üf, babamı da kandıramadım. Şunun tipe bak. Hiç bana bir izin verecek gibi durmuyor. Ben burada bekliyorum. Müşteri. Baba lütfen bunun, bu çocukla ben ilgili, lütfen bu müşteriyle ben ilgileneyim. Lütfen. Çocuğum, buraları silmemişsin hatırlıyorsun. Neyse. Tamam. Tamam ilgilen tamam. Buyurun ne istemiştiniz efendim? Ee, siz biraz küçük değil misiniz küçük hanım? Ee, burada daha büyük biri yok mu acaba? Ee, ben buranın patronunun çocuğuyum efendim. Yani şu beyefendinin çocuğuyum. Ee, tamam o zaman. İlgilen bakalım nasıl ilgileneceksin. Tamam efendim ben ilgileniyorum. O benim babam oluyor bu arada. Biliyoruz biliyoruz. Ee, şimdi ne istemiştiniz siz? Ee, ben bir sabun istiyorum. Bir adet yuvarlak renkli popit istiyorum. Un istiyorum, şeker istiyorum. Bir de lollipop istiyorum. Ee, ya da sen bunları aklında tutamamışsındır. Evet efendim ben daha birinci sınıfa, ben daha sayısal şeyleri bilmiyorum. Bunları nereden bileyim? Tamam sen bana ilk önce bir e, renkli popit getir bakalım. Onu biliyorsundur. Aa tamam tamam. Biliyorum onların nerede olduğunu. Ay dur. Renkli demişler. Renkli çıkaracağız. Buyurun efendim renkli popit. Bakalım patlıyor mu?
Tamam bak. Ee, son, şimdi un ve şeker getir bakalım. Şurada efendim hemen. Ay. Buyurun efendim. Ee, sabun istiyorum. Sabun kaç tane istiyorsunuz efendim? Bir tane istiyorum, bir tane. Setli değil mi onlar? Hayır efendim, tekli. Tam o zaman sen yine de bir tane getir bana. Ee, hanımefendi bu arada niye habire bu tarafa bakıp duruyorsunuz? Yok yok, e, lor, e, yiyeceklere baktım da ondan. Buyurun bir adet sabun. Bir de şuradan şunu alacağım. Bunun niye gözü var? Onlar e, efendim şey. Ha, motor gözü var. Hayır, yanlış yazdım. Çok ses geliyor, neyse. Buyurun efendim bunlar. Baba, bunların hesaplanması lazım. Neler var söyle, ben de hesaplayayım. Bir adet cupcake. Tamam. Bir adet sabun. Tamam. Bir adet renkli popit, yuvarlak bu arada bu. Tamam. Yuvarlak popit renkli. Ee, un, şeker. Un, şeker. Tamam. Bu kadar baba. Hanımefendi poşet ister misiniz? Yok canım, yok. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Ay, parasını vermeden nereye gidiyorsunuz? Ee, parası kaç acaba? Parasını ben söyleyebilir miyim? Ee, üç, dokuz, dokuz, üç, dokuz, beş, ee, dur yanlış söylerim. yedi, yedi, dokuz yani seksen galiba. seksen aynen. seksen. Tamam. seksen buyur. Ay yaşasın. Satış yaptım, satış yaptım. Para, al para. Hep anne diyorum baba. O senin hakkın kızım. O, o senin olsun. Oley, şuraya koyayım. Dıt dıt dıt. Tamam, ben gidiyorum artık. Bay bay. Arkadaşlar Selahattin Kavas yani Selahattin Kavas Kıvırcık T V ile abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.